İyi günler. Kozlu Halk Eğitim Merkezi adına bugün sizlere kristal boncuklarla bir bileklik yapımı göstereceğim. Şimdi size nasıl yapılacağı ve malzemeler hakkında bilgi vermek istiyorum. Ben bugün burada 6 mm kristal boncukla çalışacağım. Şurada gördüğünüz gibi değişik renklerim var. Şu şekilde. Onun haricinde düğme çeşitlerim var. Bu düğmelerden herhangi birini ya da evinizde var olan uygun büyüklükteki bir düğmeyi kullanabilirsiniz. 1,5 milimetre yaklaşık çapında olan iplerimiz var. Bu pamuklu bir iptir. Bu da sentetik bir iptir. Ben genellikle bu çalışmada sentetik ip kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü pamuklu ipler malum bileklik kolumuzda olduğunda elimizi yıkadığımız sırada ıslanıyor. İşte kuruduğunda pamuklu ipler çekme yapabiliyor. Bu da bilekliğimizin şu şekilde formunun bozulmasına sebep veriyor. Bunun haricinde tuhafiyelerde bulabileceğimiz çok ince hayalet ip dediğimiz bir ip çeşidi var. Naylon içeriklidir. Diğer naylon iplere göre daha mukavemeti fazladır. İnceliği de bütün boncuk iğnelerinden geçebilecek kadar. Bu ipten kullanıyorum. Bunun siyah rengini tercih ettim. Şimdi size bileklik yapımını biraz bahsedeyim. Önce bu ipimiz yaklaşık 50-55 santimetre arasında katlandığı vakitte, açık hali de yaklaşık 100-110 santimetre civarında bir uzunlukta ip kesiyorum. Daha sonra ipimin orta kısmına bir tane düğüm atıyorum. Düğümü atmamın sebebi benim kullanacağım düğme çeşidinin ortası delikli olduğu için ipi ortasından geçirdiğim vakit bu buraya atmış olduğum düğüm ipin düğmenin ortasında sabitlenmesini sağlıyor. Daha sonra düğmenin tam dibine gelecek şekilde bir düğüm daha atıyorum. Şimdi Boncukların içinden geçebilecek incelikte bir iğne tercih ettim. Çok ince boncuklarda boncuk iğnesi kullanabilirsiniz ya da bu tarz biraz daha iri boncuklarda normal kalınlıkta bir iğne de, dikiş iğnesi de kullanabilirsiniz. Uzunca bir yaklaşık 2 metre civarında bir ip geçirdim. Çünkü bilekliğimi yaparken arasında ek olmasını istemediğim için çok kısa tutmadım ipimi. Arkasını düğümledim. Düğümümün ucunu çakmakla şöyle yaktım, İp kendini düğümle atmasın diye. Şimdi iğneyle kalın ipimizin içinden içten dışa doğru şöyle bir geçiş yapıyorum. Bir kere daha yapıyorum aynı şeyi. İpimiz sağlam olsun. Kalın ipin katlarından ayrılıp dışarı çıkmasın diye. Şimdi boncuklarımın içinden tek tek iğnemizi geçiriyoruz. Boncuklarımız kalın ipin ortasında kalacak şekilde, şöyle ortasında kalacak şekilde iğneyle hem önden hem de arkadan iğnemizi geçirmek suretiyle boncuklarımızı tek tek iki ipin arasına sabitliyoruz. Şöyle göstereyim biraz anlaşılır olması açısından. Boncuğumuz şu şekilde duracak. İpimiz üstten geliyor. Bir de kalın iplerin arkasından dolanıp tekrar boncuğun içinden geçiriyoruz. Böylece ince iplerle kalın ipin etrafında sarmallar oluşturarak boncukları kalın iplerin ortasında sabitlemiş oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken mevzu, iğneyi kesinlikle kalın iplerin içinden geçirmiyoruz. Etrafından dolandırıyoruz.
Şimdi bir düğüm atmamız gerekiyor. Kalın ipimizin içinden iğneyle geçiyoruz. Bir iki sefer. Son seferimizde de şöyle ipimizi kesiyoruz. İpimizin artığını da naylon ip olduğu için çakmağımızın küçük ayarıyla yakıyoruz. Böylece düğümümüz gözükmüyor. Şimdi bilekliğimiz bitti. Düğmemizin geçebileceği büyüklükte önce şuraya bir düğüm atıyoruz sonuna. Bildiğimiz normal düğüm. Düğmemizin geçebileceği büyüklükte bir aralık bırakıp bir düğüm daha atıyoruz ipimize. Kontrolümüzü yapalım. Ona göre düğümümüzü sıkıştıralım. Evet. Çok rahat geçiyor düğümümüz. Düğümümüzü sıkılaştırdık.